Evet, selamlar herkese. Ben Alihan. Öğrenci Ekonomisi Topluluğu olarak bugün yine KYK kredisinden ne kar ettik videosunu çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi hızlıca başlayalım. Videoyu kısa keselim. Üçüncüyü çekiyorum. Biraz kısa olsun. Şimdi hatırlarsanız birkaç ay evvel çekmiştik. 4-5 lira gibi karımız vardı. Bugün 8. aydamışız. Hesapladım onu. İlk aldığımız günden beri 8 ay geçmiş. Burada halka arzları saymayacağım. Onun dışında zararları sayıyorum. Karları sayıyorum. Hadi hep birlikte bakalım. Altın fonu 403 lira kar. Gümüş fonu 299 lira kar. Altın fonu 214 lira kar. Tacirler hisse senedi fonu yine 74. Tacirler değişken fonu 82. Altın katılım fonu 301. Sağlık sektörü yabancı 50 lira kar. Ak portföy petrol yabancı 2137 lira kar. Bunun bu kadar çok olması sebebi petrol 95 dolara çıktı. Bir ara 70 dolarlardan topladık. Güzel kar etti. Ucuzken almak lazım hep. Marmara Kapital 97 lira kar. G20 ülkeleri 71 lira kar. Turizm 30 lira zarar. Blockchain teknoloji 409 lira kar. Tarım gıda sektörü 43 lira kar. Dönüştürücü teknoloji 36 lira kar. Blockchain teknolojileri 47 lira kar. Gümüş 21 lira kar. Elektrikli otonom araç 165 lira kar. Taşımacılık 8 lira zarar. BIST ağırlık sınırlama endeks 98 lira kar. Emtia yabancı fonumuz 173 lira kar. Altın fonumuzda 22 lira kar. Toplam karımızı ben daha önce hesapladım. Buradan çıkan rakam 6265 lira kar oluyor. Burada bir tane olmayan şey var. Onu da ekledim de. Bu yabancı teknoloji senetleri fonu vardı. Öncekinde bahsetmiştim. Onu sattığımız için gösteremiyoruz burada. Onu da ekleyerek 6265 lira kar etmişim. Toplam benim yatırdığım para buradan hesapladım 14.000 lira olmuş. 14.000 lirayı bir de şu 8 ay süresinde böyle kademe kademe aldığım için, her ay aldığım için ben bunu 4 aydan karşılaştırırım. Ve %45'lik bir yükseliş yaşamışız. 4 ayda %45'i yakalamışız. Enflasyon %60'tı zaten yıllıkta. Hiç değilse bir %60'lık kar elde ederiz diyorduk. Onun üstüne çıkmışız. Memnun kaldık. Allah bereket versin. Çok şükür.
Evet, gördüğünüz gibi KYK kredisini bazı arkadaşlarımız almadı. Borçlanmaya ne gerek var dedi. Biz dedik ki borçlanmanın gereği yok, faydası var dedik. Neden? Çünkü faizimiz sıfırdı. Bize maliyeti sıfır. Enflasyondan dolayı paranın değer kaybedeceği ve diğer malların değer, yani nominal olarak fiyatlarının yükseleceğini, hiç değilse değerlerini koruyacağını bildiğimiz için böyle bir karı bekliyorduk zaten. Hani o gün KYK kredisine başvuran arkadaşlarımız 6000 lira gibi bir kar elde etti. Ki bu daha yeni başladı. 8. ayda izlediğimiz gibi daha önümüzde 4 yıl var. 4 yılın 3 yılı kaldı. Bu enflasyon ortamında KYK'larda biraz zam gelirse Allah bereket versin. Buradan güzel para çıkartmış oluyoruz. Ya gördüğünüz gibi 14.000 lira geri ödemem olduğu için hemen kapatabilirim. Tabii ki ama kapatmayacağım. Çünkü faiz sıfır. Olabildiğince uzatırız bunu. Yararlanırız bu durumdan. Tabii ki keşke burs çıksa mıydı? Keşke burs çıksaydı. Çıkmadı. Birçok arkadaşımız umarım burs çıkar. Hatta çıkması için bazı planlarımız var. Şöyle, Ufuk'la geçen muhabbet ederken karşılaştık. Ya Ufuk'un KYK bursu başvurusunu birlikte doldurduğu çok kişiye burs çıkıyor. Ufuk onu belli başlı şeyler yazılacağından bahsetti. Şöyle şunu az yazarsan bunu şöyle yazmasın, şöyle yazmalısın gibisinden. Hani onları paylaştığımız bir toplantı yapmayı düşünüyoruz okullar açıldığında. Ona gelirseniz belki size de burs çıkma olasılığı artar. Yani siz de bundan yani geri ödemesiz olarak yararlanırsınız. Daha çok kâr edersiniz. Hani buna hepimiz seviniriz. Sizi de o konuda oraya bekleriz o sebeple. Hani onu da hiç tutturamazsınız. En azından bir bu faiz oranlarından bir kredi almanız sizin de çok yararınıza olur. Biliyorsunuz bu aralar halka arzlardan da çok güzel kâr ediyoruz. Topluluğumuzun amacı olan hani her öğrenciye yardımcı destekçi olmak, aynı zamanda bu bilgileri paylaşım platform oluşturma konusunda adım adım ilerliyoruz. Şu an akademik danışman hoca arayışımız içindeyiz. O konuda da öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hocalarla mailleşiyorum şu anda. Hocamızı da bulduktan sonra okul içinde istediğimiz gibi aktivite yapabileceğiz. Stand açarız. Eğlenceli aktiviteler yaparız. Geziler düzenleriz. Gibi gibi şeyler yapabiliriz.
Yani gruptan da haberleşiyoruz biliyorsunuz. Söyleyecek çok da bir şey yok. Aslında duymak istediğim çok şey var. Yani biraz konuşursanız ne istiyorsunuz, hani nasıl bir şey yapalım gibisinden böyle hani ne gibi dilekleriniz var iletirseniz memnun olurum. Onun dışında okullar açılınca bu yıl tam gaz ilerleyeceğiz. Her şey yolunda gidiyor. Güzel güzel karlar elde ediyoruz. İyi günlerde bu paraları harcadığımız zamanlar da olur. Birlikte güzel şeyler yaparız. Pikniğe gideriz, mangala gideriz, aktivite düzenleriz. Şurada okulların açılmasına bir 10 gün kaldı zaten. Heyecanla bekliyoruz. Hadi hepinize hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.